Kuşumlak videolar hepsini çekeceğim.
Ne var lan şapattın başım kadar etişimi yedin lan.
Ya gelelim ikinci video.
Senin küçük fare seni. Hadi videoyu Ne yapıyorsun lan?
Senin küçük bulut. Yemin doğru.
Korkma oğlum, teknoloji bunlar. Profil fotoğrafını bile sen yaptım hala korkuyorsun.
Doğru.
Ya.
Görüşürüz Bulut.
Ya vallahi Bulut.
Diğer videoya geç.
Arkadaşlar profil fotoğrafımı kendi kuşumu yaptım çünkü kuşum eğer ölürse o hatıra kalsın diye.
Evet, burada da kuşum yok. Hatıra. Bulut hiç kimse böyle yapmaz.
Değil mi lan Bulut? Adı da Bulut.
Değil mi lan? Fareye bak fareye. Ay.
Gel gel al gel.
Yerim vallahi yerim.
Seni herkes görmek istiyor Bulut.
Bulut vallahi yerim seni. Dikkatli ol.
Uçacak.
Tatlılığa bak. Duygulandım ya. Diğer videoya geçiyoruz. Evet, burada <clears throat> kuşuma çektiğim bir shorts. Ben burada telefonu yemiş garipken yemiyorum ya.
Tatlışa bak.
Garip.
İş.
Değil mi lan ciciş? Ciciş buluta bak ya.
Lütfen atayım.
Vallahi parmağım kokusunu severim ha. Diğer video.
Kafesten çıkarttık.
Yak bak.
Bak bak.
<clears throat> Kamerayı burayı yiyor.
Anam benim benim lan.
Maşallah buluta.
Bak bak bak.
Artık bu evin duvarlarını söker yer.
Bulut ısırabilir misin kamerayı göster.
Yani belli olmaz. Her an her, her şey yapabilir bu.
O kamerayı.
Minik tatlı bulut.
Anam yerim ben seni. Ha bak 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 o ısırma ısır. Anam.
Elimizi koparttı ısırıyor.
Elimi kırdın ya.
Buluta bak ya.
Sen bunu Bulut ne yapıyorsun?
Bu da kuşumla kuşumu çektiğim video.
Bak ısırma. Şu tipe bak burnuna bak. Oğlum yemi dökmüşsün.
Evet, yemi dökmüş. Şimdi de dökmüş.
Maşallah parasını vereceksin. Parasını ısırma oğlum.
Farenin yapıyorsun. Bakalım.
Hayır yapıyor.
Evet.
Isırsana şimdi.
Göze bak, göze boncuk kadar göz. Bye.